Şimdi güzel bir haberle devam ediyoruz. Gaziantep Özel Sunguroğlu Lisesi Hakkari'de Milli Eğitim Vakfı Ortaokulu'nda dokuz yüz kitaplık mini bir kütüphane oluşturdu. Kitapların arasında Kürtçe eserler de var.
Gaziantep'te size kitap getirmişler.
Teşekkürler. Teşekkürler.
Biz nereden geldik biliyor musunuz? Biz Gaziantep'ten geldik.
Onlar Hakkari'deki bu minik öğrencileri unutmadı. Bunu da onlar için bir kütüphane oluşturarak gösterdiler.
Her kitabın bir dünya olduğuna inanıyoruz. Bu bağlamda Gaziantep Özel Sunguroğlu Koleji öğrencilerinin kendi dünyalarını öğrencilerimizle paylaştıklarına inanıyoruz.
Gaziantep Özel Sunguroğlu Lisesi Hakkari'de Milli Eğitim Vakfı Ortaokulu'na dokuz yüz kitap gönderdi. Kitapların arasında elli adet Kürtçe kitap da bulunuyor.
Bize ilk defa e, Kürtçe ana dilimizdeki kitapları görüyoruz ve çok mutluyuz.
Kendi ana dilimizdeki Kürtçe kitapları görmekten yani çok mutluyuz ve selamlarımızı gönderiyoruz.
Öğrenciler hem hatırlanmanın hem de oluşturulan mini kütüphane sayesinde kavuştukları yeni kitaplar için emeği geçenlere minnettar.
Gaziantep Sunguroğlu Koleji'nden kitap gönderdikleri için teşekkür ederiz.